Rabbim nasip ederse bu akşam iki ayet okuyacağım size. Bu ayetlerde Allah Teala Hazretleri münafıklardan bahsediyor. Bu ayetlerde Allah Teala Hazretleri münafıkların nasıl alay ettiklerinden, ince istihzaları nasıl yaptıklarından, din ile nasıl alay ettiklerinden bahsediyor. Münafıklardan biz müminlere uyarıda, ikazda bulunuyor. Herhangi birine şaka yapmak istediğiniz zaman, şaka yaptığınız zaman yapacağınız, kuracağınız bazı cümleler sizi nasıl dinden çıkartabilir ve kafir yapabilir? Dikkat edin ey müminler topluluğu diyor. Bu iki ayeti kerimeyi okuduktan ve dinledikten sonra şaka yaparken on defa düşüneceğiz. Şaka yapıyorsun ama neyin üzerine yapıyorsun? İçinde bir yalan var mı? Din ile herhangi bir istihza var mı? Bunlara dikkat edeceğiz. Mevla Teala Hazretleri ayetlerin sırrına mazhar olmayı hepimize nasip etsin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ لَيَقُولُنَّ إِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبُ قُلْ أَبِاللَّهِ وَآيَاتِهِ وَرَسُولِهِ كُنْتُمْ تَسْتَهْزِئُونَ لَا تَعْتَذِرُوا قَدْ كَفَرْتُمْ بَعْدَ إِيمَانِكُمْ إِنْ نَعْفُ عَنْ طَائِفَةٍ مِنْكُمْ نُعَذِّبْ طَائِفَةً بِأَنَّهُمْ كَانُوا مُجْرِمِينَ. Sadakallahul azim. Muhakkak yüce olan Allah'ımız doğru söyledi. Rabbimiz şöyle buyurdu. وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ, şayet kendilerine soracak olursan o münafıklardan herhangi bir tanesine, o din ile alay edenlerden herhangi bir tanesine, o ben Müslümanım deyip de İslam'ın herhangi bir kaidesiyle istihza eden, alay eden birisine soracak olursan diyor Allah Teala Hazretleri Muhammed Aleyhisselam'a bildiriyor şimdi. Bundan önceki ayette Mevla Teala münafıkların bir özelliğinden daha bahsediyor. Münafıklar kalplerinde gizledikleri olayı açıkça ortaya çıkartacak olan bir ayet inmesinden çok korkarlar, endişe ederler. Biliyorsunuz münafıklık kalpte gizli olan bir şeydir. Simaen, fiziksel olarak yanımızdadırlar, yüzleri bize güler. Sorsan ve dokunsan en kuvvetli Müslümanlar onlardır. Çok fena savunurlar. Ama kalplerinde küfür vardır. Kalplerinde kahrolsun şeriat, kahrolsun Müslümanlar, kahrolsun Muhammed ümmeti cümleleri gezer.
Yüzlerinde ve gözlerinde bize karşı mütebessim bir ifade vardır ama kalplerinde kin vardır. Münafıkların en tabii özellikleri bu. Ama en çok korktukları şey ne? Ayet-i kerime bize bildiriyor. Muhammed Aleyhisselam yaşıyorken vahiy inme durumu söz konusu. Ölene kadar vahiy iner. Münafıklar neden korkuyor? Benim adıma ismimi vererek münafık olduğumu, ikiyüzlü olduğumu bildiren bir ayet gelmesin. Bundan çok korkuyorum. Çünkü bu büyük bir rezalet olur. Münafıkların hayatındaki en kara gün hangisiydi? En kara gün, daha karası yok. Efendimiz Aleyhisselam'ın seksen tane münafığı mescidinde hutbeye çıkmışken, Cuma hutbesi düşünün. İmam Cuma hutbesine çıkıyor. Hutbeyi okurken yarıda kesiyor ve şöyle diyor. Şimdi ismini sayacağım mahalle sakinlerim camiyi terk etsinler. Bunların tamamı münafıktır. Tamamı İslam düşmanıdır. İmam bunu diyor. Düşüne, düşünebiliyor musunuz? Bu nasıl bir rezalet? Şimdi imamın vahiy alma durumu olmadığı için net bir şey konuşamaz. Çünkü kalpleri açıp yarması lazım. Böyle bir şey de yok. Muhammed Aleyhisselam da o güne kadar münafıkların ismi hakkında bir şey söyleyemiyor. Ama Allahü Teala Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla seksen ismin tamamını bildiriyor Peygamberimiz Aleyhisselam'a. Ve Efendimiz hutbenin ortasında şimdi söyleyeceğim isimler münafıkların ta kendileridir. Benim mescidimi hemen terk etsinler diye cümleye başlıyor. Ve peşinden ismi söylüyor. Falanca oğlu falanca. Falanca oğlu falanca. O ismi tabii isim zikredilmeye başladığında orada müminler çoğunlukta. seksen tane münafık var ama iki yüz üç yüz tane de mümin var. Şimdi orada diğerleri de korku içinde. Ya acaba benim ben de bunların içinde olabilir miyim? Fark etmeden münafıklık hissiyatı benim içimde olabilir mi diye müminlerden birçoğu telaş, telaşa kapılıyor, korkuyor. Münafıklar isimleri sayıldığı anda her birinin kafasından aşağı şimşek çakıyor gibi oluyor. Psikolojik olarak müthiş bir gerginlik. Suratlar simsiyah, kırmızı ya da sarı değil, simsiyah suratlar. İsmi anıldığı anda simsiyah oluyor. Ve hemen kalkıyor, mescidi terk ediyor. Çünkü isim söylendiği anda bütün müminlerin başı o kişiye dönüyor. Herkes onun suratının simsiyah olduğunu görüyor. Bu münafıklar için yeryüzünde gördükleri en kara gün. Yaşıyorken daha kara bir gün yok onlar için. Öldükleri anda zaten ondan daha kara bir gün yok. Son nefeste imansız gidiyorlar. Kabirde kıyamete kadar bir azap ve bitmiyor. Mahşer günü daha büyük bir azap. Cehennemde çok daha büyük bir azap. Çünkü cehennemin yedinci tabakasında en dipte kafirler Hristiyanlardan ve Yahudilerden bile daha aşağıda. Bakın Allah üçtür diyen Hristiyanlar ikinci tabakada yanacaklar. Allah ikidir diyen Yahudiler üçüncü tabakada. Cehennemin üçüncü tabakasında yanacaklar. Münafıklar nerede?
Münafıklar kankileri Firavun'la beraber yedinci tabakada. En altta. Firavun. Ben Allah'ım diyen adamla yan yanalar. İşte münafıklık bu kadar çirkin, bu kadar aşağılık bir hal. İki yüzlü insanlar. Şimdi Allah Teala diyor ki bunların en çok korktuğu şey yaşıyorken haklarında bir ayet-i kerime inmesi. Bunlar bundan çok korkuyor. Çünkü daha önce bu oldu. seksen isim saydı ve seksen ismin tamamı da doğru çıktı. Hepsi terk ettiler. Mescidi terk ettiler. Açıkça müşriklerin safına katılmak zorunda kaldılar.